Her taraf otel oldu. Biz böyle hep Kudüs'ün fethi, Kudüs'ün fethi, Kudüs'ün fethi diye konuşurken adamlar bizim önümüze Kudüs'ü koydu ama Mekke ve Medine'yi işgal ettiler. Sarıklılarla, sakallılarla işgal ettiler. Bugün Mekke ve Medine'de işgal altında beyler. Hep Kudüs'ü konuşturdular bize. Elimizi uzatmamıza müsaade etmediler. Ama bu arada Mekke'yi de Medine'yi de kuşattılar. Birileri var şimdi orada. Birilerine hizmet eden Mekke ve Medine'yi esir almışlar. Peygambere dua etmeyi yasaklıyorlar. Kabe'ye yüzünü sürmeyi yasaklıyorlar. Peygamber aleyhisselam gelmiş de duvarına yapışmış Kabe'nin. Hüngür hüngür ağlamış, dua etmiş. Bugün oradaki Müslümanlar bunu yasaklıyorlar. Yani Müslüman diye işte sen anladın onu. Konuşturma beni çok. Bakma öyle. Kesin konuşmayacağım yani. Bu kadar. Mekke'de turizm beldesi oldu artık. Medine turizm beldesi oldu. 2011 yılında bana gitmek nasip oldu. Mekke'ye gidince hadi ilk Kabe'yi gördüğümüzden çok anlamadık meseleyi. Medine'ye gittik. Kendimi Beverly Hills'e gitmiş gibi hissettim. Oteller falan böyle. Amerikan tipi. Amerikan tipi. Oteller, restoranlar. Bizim hacılar tavaftan sonra McDonald's'a gidiyor yemek yemeye orada. <laughs> McDonald's'a gidiyor. Kuyruk olmuşlar. Bir de kuyruk. Orada Müslüman lokantası var, gitmiyor. McDonald's'a gidiyor. Maalesef böyle işte. Herif Suud. Suudi onlar. Kabilenin adı Suudi. Suudi onlar. Abdülhamid Han Hazretleri zamanında bütün Arap kabileleri listelendi. Kimin kim olduğu, kimin Müslüman olduğu, kimin olmadığı. Orada her böyle fistanlıyı Müslüman sanma. Başında aynı böyle aynı kıyafetle geziyor ama Yahudi kabileler de var, Arap kabileleri, Ermeniler de var. Bir sürü şeyler var orada. Ecyat Kalesi. Duydunuz mu hiç Ecyat Kalesi'ni? Tek tük. Ecyat Kalesi'ni bilenler bir el kaldırsın ya. Ecyat. Ecyat Kalesi'ni duyanlar bir el kaldırsın. 1, 2, 3, 5 yok. Çünkü unutturdular sana Ecyat Kalesi'ni. Ecyat Kalesi neresi biliyor musun? Bugün o tavaf ederken Müslümanların Kabe'ye değil de o böyle 500 katlı binaya baktıkları otelin olduğu yerde Osmanlı'nın Kabe'yi korumak için yaptığı kalenin adı. Bak bilmiyorsun. Gördün mü neresi işgal altında? Mekke Medine nasıl işgal edilmiş gördün mü? Ecyat Kalesi'ni duymamışız. Yıktılar onu. Yıkmakla kalmadı. Tepeyi de yok etti, Ecyat Tepesi'ni. Tepenin adı Ecyat. Oraya gitti, Amerikan otelini dikti. Zemzem Towers. Zemzem Towers.
Geceliği 3000 dolar, 5000 dolar. Anladın mı şimdi nasıl işgal altında Mekke, nasıl işgal altında peygamber toprağı Medine? Allah kurtarsın bir an önce orayı. Bizim elimizde ama. Ayasofya'yı açtığımız gibi Mescid-i Aksa'da da namaz kılmayı İslam hakimiyetinde bize nasip etsin. Mescid-i Aksa'da kılacağımız gibi Mekke ve Medine'de bayrağımızı dikmeyi bize nasip eylesin. Böyle cılız aminle burada kaybettiniz zaten beyler. Ruhunuz yok. Derdiniz yok. Gece uykunuzu kaçıran bir şey değil bu. Bu kadar amin olduğu için Allah nasip etmiyor. Allah bize oraya da bayrağımızı götürmeyi nasip etsin. Ah işte böyle olması lazım. Allah razı olsun.